Merhaba arkadaşlar, canlar, dostlar. Balat Oyuncak Müzesi'nin ikinci bölümündeyiz. Burası Fatih ilçemize bağlı Balat mevkiinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerinin tam karşısındayız. Burada yaklaşık olarak on yedi bin tane oyuncak var efendim. Tekrar çocuklarımız için oyuncak müzemizi, Balat Oyuncak Müzemizi gezmeye devam ediyoruz. Hep söylüyoruz, anneler, babalar, kötü alışkanlık yerine ne olur çocuklarınıza oyuncak ve kitap alın. Çünkü oyuncak ve kitap çocuğun gelişimi için çok önemlidir. Gerçek hayat onların üzerindedir ve içindedir. Burası da bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahları ve sadrazamları. Kurtuluş Savaşımız bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına en büyük katkısı olan Kurtuluş Savaşımız. Burada da meşhur sanatçılarımız, dünya ünlü sanatçılarımız. Burası da Amerika'nın Birleşik Devletleri'nin Beyaz Sarayı. Büyük oyuncaklar. Ee, Amerikan filmlerinde gördüğümüz kovboy sahnelerin evleri. Yine burada içeceklerimiz, artı küçük oyuncaklarımız. Bu da bizim otobüslerimiz. Yıllar içinde otobüslerimiz. Ve her zaman müzik, kültür, sanat insanın gelişimindeki en büyük yoldur. Bu da zaman yolculuğundaki çok özel meşhur araba. Bu da meşhur tren istasyonumuz. Ben buna Doğu Ekspres diyorum. Yine bunlar çok özel oyuncaklarımız, trenlerimiz, artı küçük trenlerimiz ve burada da trenlerin tarihi gelişimini anlatıyor. Hem Türk lokomotiflerin, e, trenlerin şeyini anlatıyor. Yine trenimiz gidiyor burası. Burası ama merak ettim, bu tren istasyonu neresiymiş? Tren istasyonu Almanya'ymış efendim burası. Almanya'nın çok özel tren istasyonu. Çok güzel.
Bu da bizim Türk tiyatromuzun çok önemli tiyatro ve komik taşlardan bilen orta oyunu, orta oyunu efendim. Karagöz'den Naci Hacivat. Evet. Burada uygun zamanlarda birebir Hacivat'la Karagöz oyununu yapıyorlar, canlandırıyorlar. O zamanın tiyatrosu, orta oyunu efendim. Karagöz ve Hacivat oyunlardaki karakterler efendim. Dediğim gibi burada yaklaşık on yedi bin tane oyuncak var efendim. Kimi yerli, kimi yabancı. Her türlü oyuncaklar var efendim. Vallahi birinci bölümde dediğim gibi şimdi çocuk olmak varmış. O zaman oyuncakla ulaşmak zordu ama şimdi oyuncakla ulaşmak var ama tabii bunun ekonomik kısmı var. Hep diyoruz çocuklarımıza devamlı oyuncak ve kitap alınız. Bunun yanında da ailece bol bol müzeleri geziniz efendim. Türkiye Cumhuriyeti de kültür, sanat, eğlenceye ve müzelere tüm vergileri kaldırsın, sıfır yapsın. Daha uygun fiyata ailece ve çocuklarımız daha çok gelsinler müzelere, sinemalara ve tiyatrolara efendim. Evet. Yine küçük resimlerimiz, minyatür resimlerimiz efendim çok güzel. Bu da yabancı ülkelerin askerleri efendim. Her ülkenin kendine göre özgür askerleri var efendim. Küçük oyuncaklar. Bu da eski komodlar. Oo. Evet. Ve canlar, dostlar, arkadaşlar, çocuklar. Balat Oyuncak Müzemiz sabah ondan akşam sekize kadar açıktır. Gelin bu heyecanı birebir yaşayınız. Çok özel bir oyuncak. Çok özel bir oyuncak. Burası da korku. Caf. Meşhur.
Evet. Film kahramanlarımız var güzelce burada. Jurassic Park'ın oyuncakları var burada. Çok özel oyuncaklar. Indiana Jones var. Film kahramanlarının oyuncakları var. Birebir sahneleri var güzelce. Korku sinemamızın oyuncuların maketleri var efendim güzel burada. on üçüncü Cuma meşhur. Evet. Korkunç sinema ama sinema içinde korku, korku sinemanı seven çok arkadaşlarımız ve dostlarımız vardır. Bu da çocukluğumuz Eti. Çocukluğumuzda gittiğimiz çizgi roman kahramanları. Bu da Bruce Lee. Karate filmin bulunmaz ölümsüz yıldızı. Bruce Lee. Birebir afişi onun. Bu gemiler. Burası yine kovboy filmlerin çekildiği yerler, sahneler. Dalton kardeşler var burada. Red Kit var. Çocukluğumuzda seyrettiğimiz Bonanzalar var. Yine korkunç sinema filmindeki afiş. Bu da on üçüncü Cuma günü korkunç film. Ama güzel. Korku sinemayı seven insanlarımız da var. Bu da meşhur Titanic'in batınışı bin dokuz yüzlerde. Dünyanın en önemli olayı ve dünyanın en güzel filmlerden biridir. Evet. Ayrıca oyuncakların içindeki ışıklandırmalar, aydınlatmalar çok güzel efendim. Tıpkı birebir canlı gibi. Burası da atölye alanı. Çocuklara eğitim veriyorlar, gösteri yapıyorlar. Onlardan izin aldık. Burası da Osmanlı İmparatorluğumuzun tarihçesi. Padişahları ve ordusu. Bu da tarih, geçmişten günümüze kalanlar.
Burası çocuklar için çok özel bir atölye. Birebir eğitim yapılıyor. Ve Orta Çağ'ın geçmiş çağları oyuncakları.
Mustafa'cığım gel önlük giyelim. Dön bakalım arkaya. Dön bakalım arkaya.
Bunlar da maskeler. Maskeler. Bu da küçük oyuncaklar, minyatürler. Burası oyuncak, Balat Oyuncak Müzesi'nin çocuklar için özel bir bölüm. Çocuklar için ortalama eğitim yarım saatte kırk beş dakika arasında. Evet. Çocuklar becerilerini burada gösteriyorlar. Yani. Ve çok otantik bir yer. Gerçekten harika. Ve bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bunlar da kuklalar efendim, meşhur kuklalarımız. Pinokyolarımız var, şeylerimiz var. Bunlar da çizgi romanların kitapları efendim. Tom Jerry, Temel Red Kit, mister Not, Zagor, Temel Reis, Dünya haritası. Bunlar da çok meşhur çocuk kahramanlarımız. Bunlar da Kızılderililer. Kızılderililer. Bu da çizgi romanların kitapları. Çocukluğumuzda okuduğumuz kitaplar. Burası da Balat Çocuk Oyuncak Müzemizin satış yeri. Ayrıca çocuklarımız, anne babalar, çocuklarımız ayrıca buradan oyuncakla satın alabiliyorlar. Parayla satın alabiliyorlar. Burası satış yeri ve tabii satış yeri olmaları çok güzel. Çocuklar istediği oyuncakları satın alarak eve götürüp güzelce oynayabiliyorlar. Burası tarihi Luna Parkımız efendim. Ayrıca burada okullara, gruplara özel indirimler yapıyorlar efendim. Haftanın yedi günü açık. Dediğimiz gibi anneler, babalar, aileler, çocuklar gelin bu heyecanı yaşayın. İstanbul'da Palat, Balat Oyuncak Müzesi'nde.
İkinci bölümümüzün sonuna geldik. Dostlar, arkadaşlar, canlar, videomuza gösterdiğiniz ilginize teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınızı bekliyoruz. Tüm desteklerinizi bekliyoruz. Kırmızı Elma sıfır beş YouTube kanalı sizin kanalınızdır. Sizinle Trakya'yı, Marmara bölgesini ve İstanbul'u gezmeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Tekrar teşekkür ederiz. Önünüze saygıyla eğiliyoruz. İstanbul'dan Balat Oyuncak Müzesi'nden sevgiler, saygılar. Hoş geldin canlar, dostlar, arkadaşlar Balat Oyuncak Müzesi'ne. Burası her gün saat ondan akşam sekize kadar açıktır. Balat Oyuncak Müzemizde yaklaşık on yedi bin tane oyuncağımız vardır. İlaveten de e, perakende satış olarak da oyuncak satış yerimiz vardır. Tüm aileleri, çocukları Balat Oyuncak Müzesi'ni bekliyoruz. İlginize teşekkür ederiz. Kırmızı Elma sıfır beş saygılarımla.